Mutlu olacaksın. Kazanacaksın. Para gelecek. İş kuracaksın. Büyük bir şey yapacaksın. Fizyonomi batı kaynaklıdır. Batıdan gelmektedir. Fizyo, hatta Yunanca'da fizyo dış özellikler demektir. Gnomi bilim demektir ya da incelemek demektir. Logos'tan farkı incelemek demektir. İlmi simada sadece yüz vardır. Çünkü sima yüz demektir. Daha çok bizim Osmanlı kültüründe, Türk kültüründe kullanılan yöntemdir. Ya da bunun daha genel adı kıyafetnamedir. Kıyafetname de elbiseyi inceleyen, yani kıyafeti inceleyen insan gibi bedeni iskeletin üzerindeki bir elbise gibi görür ve duruşunu, kavrayışını, esnemesini ya da sertliğini inceleyen bilim dalıdır. El okuma ise bunlardan daha ayrı, daha spesifik, yine ilmi sima gibi yüze odaklanan ilmi sima gibi el okumada, el analizi de ele odaklanır. Ama maalesef ülkemizde bu konuda eğitim olmadığı için, yani ülkemizde bu konuda eğitim vermeye yetkinliği olan kimse olmadığı için falvari sadece çizgiler ve sadece zamanlar varmış gibi davranıyorlar. Sadece insanın sen yirminde şunu yaşadın, yirmi beşinde bunu yaşadın, işte para gelecek sana, paran gitmiş, para gelecek. İnsanlar da bunu analiz zannediyor. Halbuki insanın yaşantısını etkileyen şey kişiliğinin ta kendisidir. Yani sen evlilikte problem yaşayacağım mı sorunun cevabı benim iletişim becerilerim güçlü müdür aslında. Ben zengin olacak mıyım sorusunun cevabı ben hangi işi yaparsam daha mutlu, daha müferreh yaşarım demek. O yüzden el falıyla el analizini ayırıyorum. Ben el analizi yapıyorum. Yani bir insanın potansiyelini değerlendiriyorum. Ama gördüğünüzde ya da internette göreceğiniz zaman ya da belki senin hocam, senin merak ettiğin şey evliliğim nasıl gidecek? Kaç yaşında evleneceğim? Kaç yaşında zengin olacağım? Bu problemler, bu sıkıntılar ne zaman bitecek? Çok haklısın. Çünkü problemler bizi zaten denize düşen nasıl yılana sarılıyorsa yaşadığımız problemler, anlamlandıramadığımız problemler de bizi maalesef bu yılanlara ya da bu falcılara düçar hale getir- getiriyor. Ama ben sana bir şey söyleyeyim hocam. Eğer kendini daha iyi tanırsan, eğer hayatını daha anlamlı hale getirebilirsen o zaman zengin de olursun. O zaman ilişkilerin daha daha mu- muazzam hale gelmeye başlar. Sağlıklı olursun. Organ sağlığın düzenli hale gelir. Düzenli yemek yersen, düzenli uyursan zaten bunların çoğu düzelir. Kendiliğinden düzelir. Zaten problem hocam nereden çıkıyor? Biz tabiatımızla uygun yaşamadığımız için çıkıyor. Hem her istediğimi yapayım, hem istediğim saatte uyuyayım, hem istediğim şeyi istediğim kadar yiyeyim, hem de sağlık problemi yaşamayayım, hayatımdaki insanlarla çatışmayayım, Çünkü her duygunun geleneksel tıpta bir organ karşılığı vardır. Doğuda da batıda da. Eğer sen çok yemek yersen, uyku düzenini bozarsan, on birden önce mesela on bir ile üç arası özellikle karaciğerimiz vücutta bir detoks süreci başlatıyor. Eğer sen buna uymazsan hocam karaciğerin yüklenmeye başlar. Karaciğer yağlanmaya başlar. Bu sefer kandaki pisliği, toksini temizleyemez hale gelir. O zaman ne olur biliyor musun hocam? Karaciğeri sinirlenir, öfkelenir. O zaman sen de öfkeli bir insana dönüşürsün. O zaman öfkeli insan ne yapar? Herkesle kavga eder ya da herkese vurmak ister. Her olaya büyük tepkiler verir. Bu da ne yapar hocam? İlişkileri bozar. Yani sen aslında karaciğerinsin. Ya da böbreğin, ya da ince bağırsak, ya da mesanen, dalağın, neyse. Organlar ve davranışlarımız iç içedir. Sen bunu anlamadığın zaman bunu çözebileceğini düşündüğün üç tane çizgiye bakıyorsun. Bu çizgileri oluşturan hocam senin iç organların, senin sinir sistemin, senin beynin. Sen bunu anlamadığın zaman işte bu falcılar sana diyecek ki şu yaşında bunu yaşamışsın, şu yaşında bunu yaşamışsın. Çoğu da tutmayacaktır. üç sene dört sene sonra mutlu olacaksın. Kazanacaksın. Para gelecek, iş kuracaksın. Büyük bir şey yapacaksın. He, sana umut satmış olacak hocam. Ya gidip onları ya o umutları satın alacaksın. Ekstra para harcayıp yine paran gidecek. Çünkü bu sefer ne yaptın hocam? Uyuyamadığın için, yeterli suyu tüketmediğin için korkularınla hareket ettin hocam. Böbreğini zayıflattın. Böbreğin zayıf olduğu için, korkularınla hareket ettiğin için gittin ona paranı verdin, korkuyla hareket edip umut satın aldın. Ya tutar ya tutmaz. Ki yüzde yetmişi yüzde sekseni tutmuyor. Ama kendini tanırsan bu hayat yolunu daha bu deniz gibi kirlenmeden yaşarsın. Ama sen küçük bir bardak su olarak devam edebilirsin.